Şey. Tamam, sistemi çalışıyor.
Maskeyi ver.
Şimdi maskeyi alayım Esra. Şu için. Bu buna. Salih bir mümkün olduğu kadar şimdi beni iyice ger şey. Kendi. Şimdi tamam burayı.
Bu iyi.
O, bu orayı gergin tutacağım. Şuradan çekeceğim biliyorsun değil mi?
Tamam sen şunu bir tak abi.
Biliyorsun değil mi orayı?
Tamam abi biliyorum.
Tamam. Tamam.
İyi mi?
Hortumu aşağıya yavaş yavaş sal sen.
Şimdi Esra hortumu sen bana bakarak yavaş yavaş aşağıya indireceğim.
Hadi abi.
Tamam.
Haydi.
Torbayı vereyim mi? Torba.
Salih ipi ne, ne tutuyorsun biliyor musun?
Torba.
Onu devamlı benim düşüreceğim şekilde aşağıya doğru bırak.
Tamam abi.
Torba.
İyi. Hadi iniyoruz. Bir daha bakalım son kontrol yapalım. Tamam değil mi?
Tamam.
Şimdi çekebilirim. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Salih nasıl güzel. Bülent sen de güzel tuttun.
İpi kucağına geç bu tarafa Esra şu
Yavaş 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 in.
Tamam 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 sıkıntı yok.
ortadan geç.
Hadi bakalım.
Ortadan geç.
Yavaş yavaş in.
Geç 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 geç. Geç. Aradan ver Bülent'e.
Şeyi, şeyi bırakıyorum.
Çabuk sıkıştırıyor.
Neyi?
Hortumun önüne al. Ha.
Tamam hortumun önüne alıyorum.
Tamam.
Tamam.
Devam et.
Tam hortum bekle.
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 Kediyi atmışlar şerefsizler Çek.
Çek.
Bekle. Bekle dur.
Bekle.
Çek.
Çek.
Çek. Çek.
Sen orayı tut.
Arkaya tutuyor. Yok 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 tamam iyi.
Yukarı bir dakika. Bir dakika.